Her şey anlaşıldı mı? Öyleyse devam edelim. Biraz yoruldum. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Deneyelim. Evet, bu tam gereken. Evet Candy, harika bir fikir. Yanında Skittles şekerinden daha tatmin edici bir şey aldım. En sevdiğim Doritos cipsleri. Bu ses de ne? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Biz mi? Hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam öyle olsun.
Okay.
Bak Bayan Polly döndü. Yemeğe devam edebiliriz. Belki de yapmamalıyız. Cipsler çok ses yapıyorlar. Yapma. Hayır. İşte yine. Kızlar sinirlenmeye başlıyorum. Şimdi birileri görecek. Biz hiçbir şey yapmıyoruz gerçekten. Sınıfta yiyecek getirmesi yasak olduğunu biliyorsunuz. Hemen atıştırmalarınızı çıkarın ve bana verin. Böylesi daha iyi. Böyle şeyler için özel bir kutum var. Pekala. Hepsini buraya koyacağım. Yeter oturduğunuz, derse devam.
How much is 6 plus
Şimdi ne yiyeceğiz? Candy ve Kate yüzünden ben de acıktım. Gizli silah kullanmanın zamanı geldi.
Awesome!
Çok lezzetli. Umarım kimse bunu fark etmemiştir. Çok iyi. Elinde sanki sade bir kalem var. Ama aslında bu uzun bir jelibon. Bu dahice değil mi? Ayrıca çok lezzetli. Bunu nasıl düşündüğümü öğrenmek ister misin? Kanepede oturup jelibon yiyordum. Resim çekiyordum ve aniden işaretleyeceğim bitti. Acilen değiştirmem gerektiğine karar verdim. Ben bu çubuğun ve jelibonun aynı şekillere sahip olduğunu gördüm. Bu yüzden jelibonu işaretleyeceğinin içine sokmaya karar verdim. Ve acıktığımda kolayca yiyebilirim. Ve sonuçta başardım. Ve bu tam gereken bir şey oldu. Harika bir fikir. Ama bende de lezzetli yiyecekler var. Bu sıradan bir kalem kutusu gibi görünüyor. Ama aslında onun içinde hiç kalem yok. Ama çok daha lezzetli bir şey var. Nasıl aklıma geldiğini anlatayım. Ben sadece telefondaydım ve poke çubuklarını yiyordum. Ama sonra dikkatim dağıldı ve neredeyse kalemimi yiyordum fark ettim. İşte o zaman bu harika fikir aklıma geldi. Kalemlerin uçlarını kalem kutusunun kapağına yapıştırdım. Ve en sevdiğim çikolata çubuklarını içeri koydum. Baksanıza böyle yapıştırdım. Ve sonra da böyle kapattığımda saklıyorum.
Kızlar, yine yemek yemeye mi karar verdiniz?
Oh no!
Beni kandırabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hiç de bile. Tamam, itiraf etmeliyim ki yanılmışım. Ama sizi izliyorum. Sanırım işe yaradı. Kendi bak.
Okay.
Elimde sade bir silgi tuttuğumu düşünebilirsin. Ama aslında bu çok lezzetli bir şey. Ciddi misin? Bu bir silgi. Hayır, bu marshmallow. Evde oturuyordum ve kötü not aldığım için üzüldüm.
Yeah!
Beni neşelendiren tek şey en sevdiğim marshmallowlardı. Neden notu silgiyle düzeltmediğim diye düşündüm. Ama bunu yapmanın o kadar da kolay olmadığı ortaya çıktı.
Oh,
Sonra aklıma bir fikir geldi. Silgi ve marshmallow aynı boyuttalar. Bu yüzden marshmallow'yu silginin kağıdına koydum. Silgiye çok benziyor ve onu hep yiyebilirim. Harika bir fikir. Ben de silgiyle ilgili bir şey düşündüm. İçinde tik tak şekerlerim var. Leziz. Çok sevdim. Evde Tom'un bana yazdığı notu gördüm.
I love you.
Gereksiz kelimeleri silmeye çalışırken aklıma bir fikir geldi. Neden silginin içine şeker koymuyorum ki? Bunu nasıl yapacağımı hemen anlamadım. Ama sonra anladım. Bunu yapmak için silgiyi 3 parçaya kesmek gerekiyor. Bunlardan ikisi yapışacak. Baksanıza ve gerçek bir silgiyi taklit edecekler. Üçünün yerinde ise tik tak şekerleri olacak. Ve istediğim zaman onları çıkarabilirim. Hiç kimse görmeyecek bunu. Yine burada garip bir şeyler var. Kızlar, siz ne yapıyorsunuz? Ders çalışıyoruz.
Okay.
Öyle olsun bakalım. Bak Kate, ilk bakışta bu sıradan bir tutkal tüpü gibi görünüyor. Ama öyle değil. Neden tutkal içiyorsun? Bu tutkal değil. Bu Bounty tadında bir kokteyl. Bebeğimi tutkalla düzeltmeye çalıştım ama o bitti. Baksana. O zaman tutkal şişesinin harika bir kokteyl kabı olduğunu fark ettim.
Bu şekilde kokteylli derse geçireceğime karar verdim. Ve rahat rahat onu içebilirim derste. Benim fikrim de tutkalla ilgili. Sadece sıvıyla değil, tutkal kalemle. Ve aslında şekermiş. Gerçekten mi? Ben de deneyebilir miyim? Bakayım. Gerçekten şeker. Lezzetli. Çok güzel kokuyor. Aynen, şimdi bunu nasıl düşündüğümü anlatacağım. Şeker yiyip origami yapıyordum. Yapıştırıcıyı kullandığımda aklıma bir fikir geldi. Tüpün okula lezzetli yiyecekler getirmek için kullanabileceğimi düşündüm. Şekerleri ezdim ve onlardan yapıştırıcının aynısını yaptım. Tabii ki kalemin kendisini de çıkardım.
I've got it.
Çok iyi oldu. En zor iş aynı şekilde yapması oldu tabii. Ama başardım. Ve çok mutluyum. Şimdi derste hep bu lezzetli şekerleri yiyebileceğim. Her şeyi anladınız mı? Not alın ve unutmayın. Nefis. Evet, sınıfta yediğinizi biliyordum. Hadi şekerlerinizi çıkarın. Hemen. Verin bana. Onları nasıl saklıyorsunuz? Yine de onları bulacağım. Yine işe yaradı. Süper. Aferin bize. Aynı orijinal ve komik videoları kaçırmamak için hahanom kanalımıza abone ol. Bizimle hep eğleneceksin.
Awesome!